Bugün Ödemiş'imizde Adnan Menderes Bulvarı ile Saraçoğlu Caddemizi birleştiren Şehit Lütfi Bingöl ve Bilgi Sokak civarında asfaltlama çalışmamızı tamamladık. Bu sıcak günlerde bunun yapılmasında büyük desteği olan değerli başkanımız Tunç Soyer'e, İzbeton Genel Müdürümüze ve değerli çalışanlarına, Güney Bölge Müdürlüğümüzün değerli çalışanlarına, yine sürekli bizimle birlikte olan alanda Tarık Bey'e ve bölge güvenliği içinde görev yapan fen işleri ekibi arkadaşlarımıza ve zabıta arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Tabii bu yapılan yolların bir Gediz'in kazısı, Telekom, İzmir Gaz, İZSU kazıları vardı. Son aşamada da böyle komple bir caddeye gezeceksek biz aynı zamanda suyun evlerle olan buralarda da görüldüğü gibi kazılan yerlerde o bağlantılar tekrar yenileniyor ki sıkıntı olmasın.